Sosyal medyaya da yaz geldi. Ünlü güzeller birbirinden harika tatil pozlarıyla sosyal medyayı hareketlendirdi. İşte o pozlar ve o güzeller.
I put you through hell, just know me, yeah. So sure of yourself, baby, don't get greedy.
Kim der ona 47 yaşında diye? Burcu Esmersoy'un bikini şovu.
I'm just curious, is this for real or just an act?
Leopar modası hız kesmiyor. Sahilin son leoparı Şükran Ovalı.
You know you got that effect. I said, let me check, yeah.
Simge Sağın'dan Cansu Tosun'a, Gizem Karaca'dan Şevval Şahin'e tatil sezonunu açan güzeller ve ünlü güzellerin paylaşım şovu. Son yılların en sıcak yazı başladı. Ünlü güzeller bir bir tatile çıkarken paylaştıkları pozlar da sosyal medyayı sallıyor.
Blow me a kiss. It's your moment, baby, don't let it slip.
Simge Sağın konserleri arasına kısa bir tatil sığdırdı. O kısa tatilinden bu bikinili pozları paylaştı güzel şarkıcı.
Prove you got the right to please me, everybody.
Güzel oyuncu Cemre Baysel de tatildeydi. Birbirinden güzel tatil kareleri paylaştı Cemre Baysel ve geçtiğimiz haftanın en çok likelanan paylaşımlarından birine imza attı.
Do you think about it night and day?
Leopar yılın modası. Daha önce Melis Sezen'in leopar mayosuyla, Hadise'nin leopar elbisesiyle vahşi akım başlamıştı.
I need something that'll make me believe.
Leopar akımının son temsilcisi Şükran Ovalı oldu. Şükran Ovalı yeni tatil fotoğraflarında leopar mayosuyla göz doldurdu.
Bad habits lead to you.
O meşhur Didem şarkısının klibinde oynadığında 22 yaşındaydı ve böyle görünüyordu Burcu Esmersoy.
Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem, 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 başım alıp nereye gidem oy.
Aradan tam 25 yıl geçti. Bir insan o günden bugüne bırakın yaşlanmayı, nasıl gençleşmeyi başarır, akıl alır şey değil. Yaşlanmayan kadın Burcu Esmersoy yaza hızlı girdi. Birbiri ardına en iddialı mayolar ve bikinilerle pozlar paylaşan Burcu Esmersoy yine nefes kesti.
Sezonu açan bir başka güzel Cansu Tosun'du. Ayçiçeği konseptli pozlarıyla yaza hızlı girdi güzel oyuncu.
No, it's not the same as it was.
Yaz pozlarındaki iddiasıyla tanınan Gizem Karaca da sezonu açtı. Gizem Karaca, Mikonos paylaşımlarıyla sosyal medyada dikkat çekti.
It's not the same. Answer the phone.
Beyaz bikinisi ve kucağında sevimli köpeğiyle Deren Talu'nun Bodrum pozları da ilgi gördü.
What kind of pills are you on? Ringing the bell.
Üzerinde güneş batmayan manken Şevval Şahin'in çeşme pozları her zamanki gibi iddialıydı.
Stay on the beat, you can count on me. I ain't missing no steps. 'Cause every romance shakes and
Nilperi Şahinkaya'nın pembe bikinili sezon açılışı, Burcu Özberk'in bikinili şezlong pozu ve Selen Görgüzel'in iddialı Bodrum kareleri de bu haftanın güzel paylaşımları arasında yer aldı.
watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you
Kimileri poz verirken bazı ünlüler de havuz başında spor yaparak formda kalmayı tercih etti. İşte Hatice Şendil'in havuz başı spor keyfi.
Into ya, can't you see I'm alone? Kiss me to the cellular, kiss me to the phone. Yeah, messing with my medulla. I can't don't go low. Oh no, no.